Risale-i Nur ile meşgul olanı duacıyız. Dersimize gelen yorumlar. Hocam FETÖ'de okuyordu, Ona, onu da sever misiniz? E ben biraz evvel söyledim. FETÖ bin dokuz yüz altmıştan itibaren bu memlekette faaliyet gösterdi. Ve o herifle ömrüm boyunca sadece iki üç dakika sürdü mü sürmedi mi bilmiyorum. İskenderun'da Hamidiye Camisi'nde ben askerim. Hamidiye Camisi'ne ikindi kılmaya girdim. Cemaat dağılmıştı. İkindi kılmaya girdim. Oradan bazıları çıktılar. Camiden namaz kılmışlar. Bazıları çıktılar. Birisi kulağıma dedi ki Fethullah Hoca budur. Selamlaştık, musafaha ettik, hal hatır sorduk, o kadar. Benim o adamla temasım bu kadardır ömrümde. E bu adam devleti dahi aldatacak bir şeytanet içerisinde bir hizmet etmiş. Etti. Bu memlekette herkes yorganını, döşeğini sattı, ona verdi, oğlumu okutsun diye. Herkes. E, bulaşıl, bulaşıl, bulaşmada ev yok ki. Ben o gün bugündür, hepiniz şahitsiniz, o gün bugündür. Bu adam yanlışta gidiyor. Ama delil yok ortada. Yani bu adamın yaptığı iş Risale-i Nur hizmeti değil. Ama delil yok. Bu sonra tebeyyün etti ki Amerikan ajanı. Direkt Amerika ile beraber çalışıyor. E ondan evvel bu adam iyidir diye hüsnü zannedip yardım edenler, bilmem ne edenler, onların yaptığı boşa mı gitti? Yok. Onlar Allah için iyidir diye yardım ettiler. Ama arkası çıktı ki Amerikan ajanı. NATO hesabına çalışıyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Bizim öyle bir şeyimiz yok. Biz başladığımız günden beri Allah'a şükürler olsun, bizim dairenin büyüklerinin yaptığı gibi yapıyoruz. Bakın aleyhissalatu vesselam Efendimiz kendisini ziyarete gelenlerle kendi arasına perde koymadı hiçbir zaman. Sekreterya koymadı yani. Ona gideceksin, o seni götürecek. Öyle bir şey yok.
Hulusi Bey öyleydi. Nasıldı? Her gün ikindi dersinde isteyen adam, ister dost, ister düşman, ister Alevi, ister Sünni, gelir dersinde oturur, dersten sonra veya dersin içinde sıkıntısını, sualini sorardı, cevabını alırdı. Peygamberi durum bu. Yani Efendimizin durumu. Herkes istediği zaman kendisiyle görüşür. Biz de aynı yoldan gidiyoruz. Müslim Gündüz'le görüşmek için sekreteriye müracaat şartı var mı? Her gün biz burada mıyız? Adresimiz belli mi? Ben neyin gizliliğini yapıp sonradan ne yaparım? Söyle bakayım bana. Ama o adama ulaşamazdın. O adama ulaşmak için alnının derisi çatardı. Kimseyi de almazlardı zaten. Öyle alçak e, şeyde esnaftı, memurdu. Yok bilmem sıradan adamdı. Bunlar görüşemezdi ondan. Yüksek tabaka olacak. Doktor, mühendis. Onlar da yetmez. Efendim, mebus bilmem ne bilmem ne olacak. Gidişinden belliydi ki iş yanlış. Ama bizim durumumuz öyle değil. Buyur. Kim ne isterse gelsin burada görüşelim. Açık. Ben niye nasıl yanlış yapacakmışım? Neyi yanlış yapacakmışım? Sen yanlışın doğrunun nasıl olduğunu bilmiyorsun. Bir insan sünnet seniye göre hareket ederse onda yanlış ihtimali yok. Kendi kendine işler uydurursa o adam bugün değilse yarın yanlışa düşer. Evet. Hocam FETÖ'de okuyordu, onu da sever misiniz? Biz Allah'ın dostlarının, Allah'ın yarenlerinin sevdiklerini severiz, sevmediklerini sevmeyiz. Bizim bir ölçümüz yoktur. Biz Allah'ın hoş gördüklerini görürüz, hoş görmediklerini görmeyiz. Allah Amerika'yı hoş görmüyor. Allah Amerika'nın düşmanı. Afganistan'da on sene, on beş sene ne namus bıraktılar, ne ırz bıraktılar, ne, ne can bıraktılar. Aynı şeyi Irak'ta yaptılar. Irak'taki bir kadın daha hala kulağımızda çınlıyor. Kendisine yapılan muameleden dolayı mektup yazdı. Bu ümmetin erkekleri nerede, niçin namusumuzu muhafaza edemiyorlar? Bu ümmetin erkekleri nerede? Bunlar ne zaman namusumuzu muhafaza edecekler? Amerika bu Amerika'dır. Bu Amerika'ya bir olan bizim düşmanımızdır. O bizim hasmımızdır.
Biz onu veya o bizi illa yeryüzünden siler. Hiç çaresi yok. Ya biz sileceğiz ya onlar bizi silecek. Hiç çare yok. Amerika'ya karşı tavrımız budur. Onun dostlarına karşı tavrımız da budur.